Baba?
Hanımefendi, bana eşlik eder misiniz?
Baba bu ne hal?
Ne oldu kız? Yakışmamış mı?
Yıkılıyorsun.
İyi, beğendin yani.
Bayıldım, beğenmek ne?
Al bakayım şu kaskı. Şu çantayı da al.
Çantada ne var?
Mont var.
Ne montu? Gerek var mı monta?
Kaskla mont olmadan olmaz. Şart. Tebdil kıyafetle daha rahat edip tebdil mekan gezebiliriz.
O ne demek?
Ne demek? Yani kılık değiştirip rahat rahat dolaşabiliriz demek.
Anladım.
Gel bakalım.
Kapayamıyorum.
Kaskın içindeki interkomla benimle konuşabilirsin.
Tamam.
Atla.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.